Merhaba, Naci Özen Atçı, Konya'nın Sebiller Köyü'ndenim, eczacıyım. Eczacılar tüm dünyada en kolay ulaşılabilir sağlık profesyonelleridir. Bu da eczaneleri bulaş riski açısından ilk sıralara taşıyor. Bu nedenle öncelikle hastalarımızı, personelimizi ve ailelerimizi korumak için çeşitli önlemler aldık. Eczanelerimizi dezenfekte ettirdik. Oturma alanlarını, su sebillerini kaldırdık. Sosyal mesafeyi sağlamak için etiketler, bariyerler, bilgilendirme afişleri kullandık. Aynı anda hizmet verdiğimiz kişi sayısını azalttık. Hastalarımızın eczanede geçirdiği süreyi kısaltmaya çalıştık. Çeşitli koruyucu kıyafetler, gözlükler, siperlikler kullandık. Eczanelerin son dönemde görmeye alışık olmadığınız durumu bundandır. Birlikte uzun sohbetler edebileceğimiz, çay kahve içebileceğimiz günlerin gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın tedbirleri içerisinde 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren süresi dolan sağlık raporları 31 Temmuz 2020 tarihine kadar uzatıldı. Sürekli kullandığınız raporlu ilaçlarınızı reçete ettirmeye gerek kalmadan süresi dolduğunda eczanelerden 3'er aylık dozlarda temin edebilirsiniz. Ve maske konusu. Maske kullanımı dışarıda, hatta bazı özel durumlarda ev içerisinde de oldukça önemli. Bizi çok yoran, üzen bir sürecin ardından maskeler olması gerektiği gibi eczanelerden dağıtılıyor. Cep telefonuna gelen kodla eczanelerden 5'er adet maske temin edebiliyorsunuz. Üzerinize kayıtlı cep telefonunuz yoksa veya mesajınız ulaşmamışsa kimlik numarası, baba adı, doğum yılı bilgilerinizle maske alma hakkını eczanelerden sorgulatabilirsiniz. Virüsle mücadelede uygulamakta olduğumuz sosyal izolasyon bizim gibi çekirdek aile yapısından çok geniş aile kültürüne sahip toplumlar için daha da zor. Ancak hastalığın yayılma hızını yavaşlatıp sağlık sisteminin yükünü azaltmak için uygulayabileceğimiz en etkili yöntem. 65 yaşın üzerindekiler ve diyabet, hipertansiyon gibi kronik hastalığı olanların risk grubunda olması nedeniyle büyüklerimizi korumada sosyal izolasyonun önemi daha da fazla. Sosyal medyada, özellikle WhatsApp gruplarında fazlaca bilgi kirliliği var. Çeşitli koruyucu yöntemler, tedavi protokolleri dolaşmakta. Covid-19 virüsüne karşı bilinen, kanıtlanmış önleyici tedavi yoktur. Yapmamız gereken bağışıklık sistemimizi desteklemektir. Bağışıklık sistemimiz için gerekli olan melatonin hormonu 22 ila 5 saatler arasında karanlıkta salgılanmaktadır. Bunun için iyi uyumalıyız. Düşük karbonhidratlı hazır gıdalardan uzak sağlıklı beslenmeliyiz. Su tüketimimizi arttırmalıyız. Mümkünse egzersiz yapmalı ve balkon veya pencereden de olsa güneş ışığından faydalanmalıyız. D vitamini bağışıklık sistemimiz için olduğu kadar depresyonun önlenmesinde de etkilidir.
Kişisel hijyenimize dikkat etmeli ve ellerimizle yüzümüze dokunmamalıyız. Ellerimizi 20 saniye normal sabunla, antibakteriyel sabunlara ihtiyacımız yok, etkili yıkamalıyız. Yıkayamadığımız durumlarda eğer gerekliyse dezenfektan kullanmalıyız. Fazla yıkama sonucu oluşan kuruma, çatlamaları önlemek için ellerimizi iyi kurutmalı ve nemlendirmeliyiz. Karantina günlerinin çoğunu arkamızda bıraktığımızı ümit ederek evde kalın, sağlıkla kalın. Sevgi ve saygılarımla.